Yansıtalım. Detayların üzerinden hemen geçmeye başlayalım. Test sayısıyla başlıyoruz. Biliyorsunuz hedef günlük 200 bin testi. O sayıya ulaşıldı ve hatta geçildi bir miktar. 208.873 test yapıldı 11 Aralık 2020 tarihinde ülkemizde ve böylece yapılan toplam test miktarı da 20 milyon 709 bin 452 oldu sevgili seyirciler. Oldukça yüksek bir rakamdan söz ediyoruz. Sayıdan söz ediyoruz. Vaka sayısına da hemen bakalım. Yapılan bu 208 bin testin 32.106'sı pozitif çıktı ve burada hasta sayısı da 5607 olarak yansıyor sevgili seyirciler. Hasta sayısında bir geri çekilme, bir azalma olduğunu söylemek mümkün. Tabii burada tedbirlerin etkisi yadsınamaz sevgili seyirciler. Artık alınan tedbirlerin etkisini bu tabloda da yavaş yavaş görmeye başladık. Tabii önümüzdeki haftalar bu tedbirlerin etkisini görmek açısından çok daha verimli ve sağlıklı olacaktır. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısında bir artış var sevgili seyirciler. 226 vatandaşımızı 11 Aralık tarihinde kaybettik maalesef.